Böyle kurulmuş, kitap olmuş, doldurmuş,
Vallahi billahi.
Efendim abi.
Oturmuyor. Alev lazım öyle. Damar tıkanıklığı var ayağımda, benim de damar tıkanıklığı.
Ya abi devlet yok ki ne yapsın, köylü ne yapsın? Köylünün elinden bir şey yok. Bir adam kesmiş ki bir yerde.
Hastalandım. Şah damarımdan beyne bağlı iki tane damarım tıkanmış. Maddi durumum iyi değil, çok kötü. Başkasının evinde oturuyorum. Sekiz aydır elektriğim yok. Karanlıkta yaşıyorum, çocuklarım dersine falan hiçbir şeye çalışan ağlıyorlar yani böyle. Çok perişan bir durumdayım. Hastalığım bir anda kafa dolantısı düştüm. Bir de gözlerimi ambulansla götürmüşler, hastanede açtım. Oradayım yani, öyle başladı hastalığım. Yani şeyim, imkanım yok. Daha iyi yerlere gitmek için hiçbir imkanım yok. Kars Hastanesi'ne gidip geliyorum her hafta kontrola. İçme hiçbir şey yok vallahi. Ben kendim düştüm çobanlıkla şeyle kendimi dolandırıyordum ama böyle hastalandım, kaldım böylece. Bir seyyar olarak kullanıyordum burada babamgilin evinden. Geldi kestiler elektrikçiler. Ay ondan elektriğim de yok. yedi sekiz aydır elektriksizim. Bir kez de TEDAŞ'a gittim abone için, bana dediler ev tapun yok.
Ev, ev tapusu lazım abone almak için. Benim de tapum yok, evim yok ki tapum olsun. Benden ev tapusu istediler. O da tapum olmadığı için elektriksiz kaldım. Bana vermediler elektrik.
Hiçbir gəlirimiz yok, evimiz halini de gördünüz. Hani bir gelir kaynağımız yok. Eşim yine gitmedi, hastalamadan çoban oluyordu, geçiniyorduk. Şimdi hiçbir gelirimiz yok, evde yiyecek ekmeğim bile yok.
Peki nasıl geçiniyorsunuz elektriği?
Yani şöyle yani, şu da şöyle oldu, öylece geçiniyoruz vallahi. Okula gidiyorlar, küçük gelip ağlaşıyorlar, bizim elektrik yok, ne olacak? Devlet vermiş ki biz de aynı kalmışık şöyle.
Durumları malum. Çocukları dört tane. Bunların gelir kaynakları, herhangi bir gelir kaynakları yok. Zaten çobanlıkla geçinen bir insanlar. Çobanlıkta bunun, bunun hastalığına bir neden oldu. Ne oldu? Ee, hasta olduktan sonra bunların geçim kaynağı tamamen kesildi. Çobanlıktan gelen e, bir ücretle çoluğunu çocuğunu geçindiriyordu. E şimdi de köylü, Allah razı olsun, mesela yardımseverlerimiz var. Köyümüzden yardım ediyorlar. Çocukların üstünü, başını, elbisesini, ne bileyim bazı e, yardımlar yapıyorlar sağ olsunlar. Ama bu yardımlarla bazı şeyler olmuyor, dönmüyor.
Bizim elektriğimiz yok, dersimize çalışamıyoruz.
Peki kardeşlerinle birlikte ders çalışamıyor musunuz?
Hayır.
Televizyon izliyor, izleyemiyor.
Hayır.
Derslerinize nasıl çalışıyorsunuz? Okula nasıl gidiyorsunuz peki?
Çalışamıyoruz. Bize yardım etsinler.
Bu dönem derslerin nasıl hep?
İyi.
Şimdi ne olmak istiyorsun? Hayalin nedir?
Öğretmen olmak istiyorum.
Tamam kardeşim. Taner, üşür müsün? İsmin ne?
Konuş.
İsmi ne?
Taner.
Taner. Taner. Niye ağladın?
Babam hastaladı. İyi geçinemiyoruz. Babam çoban ol şey çoban oluyordu. Onda iyi geçiniyorduk.
Şimdi
Şimdi babam hastaladı ya yaşamıyoruz. Yaşayamıyoruz.
yaşayamıyorsun.
Evimiz olmasını istiyorum. Elektriğimiz olmasını. Bir de babamın iyileşmesini istiyorum.
Tamam.
Hadi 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 bunu da al gel.
Kalk başını kaldır, başını kaldır Alev.
Sana Alev ne kadar utanacak.
Başını
Bak işte ışıksız bir dünyada yaşıyoruz bak. Buyur. Seyyar alınan elektrik borç nedeniyle kapanmış. Şu anda ışıkları yanmıyor. sekiz aydır bu bebelerimiz e, elektriğin ışığında, elektrik ışığı değil de fenerin ışığında e, ders çalışıyorlar. Annesi e, ışık tutarak, e, fenerin ışığını tutarak çocuklarına ayrı ayrı onar dakika fenerde şeyli şarjlı olduğu için
Ha.
Bak fenerimiz orada, komşularda şarj yapıp
onar dakika anca çalıştırma şansı
Komşularda dolduruyor.
getiririz.
seyyar fener olarak da bunu yapmışlar. Getir buraya bakın. Buyur.
Komşularda
Yine bitmiş doldu.
Bu bu fener ışığıyla bakın bu fener ışığıyla Allah rızası için bu dört tane e, gencimiz veya bebemiz ders çalışıyor.
Tamam bir defter. Başını tut.
Akşam saat yedide yatıyoruz, sabah beşte çocuklar uyanıyor. Yani çocukların psikolojisi bozulmuş yani.
Peki bu adam şimdi bu ışıksız, ışıksız nasıl yaşasın? Şimdi vicdanen hangi ortamda, hangi çağda yaşıyoruz? Işıksız yaşanır mı? Işıksız ders görülür mü? Çocuklarımızı gördünüz. Ayrıyeten bu elektrik ışığında e, teşekkür belgesi alan çocuklarımız var. E gelin buna bir ışık tutalım. Bu ışıkları kapatmayalım. Allah rızası için ışık tutalım. Sayın Cumhurbaşkanımıza, Başbakanımıza, Sayın Kars Valimize e, özellikle sesleniyorum ki bu fakir aileye bir el atarsa Allah rızası için seviniriz ve şükranlarımızı sunarız. Köyümüz adına binlerce ona teşekkür ederiz.
Bir kafa dolantısı, ambulansla hastaneye gittim, kafa beyin damarlarım tıkanmış. Ondan hastalığım ondan tedavi istiyorum. Maddi durumum olmadığı için tedavi olamıyorum. Karanlıkta yaşıyorum. Üç çocuğum okula gidiyor. El feneriyle ders yarı çalışıyor, yarı ağlıyorlar çalışan. Okula gitmemezlik yapıyorlar bu ödevlerini yapamadıklarından dolayı.
Sıkıntım evim yok, geleceğim yok. Kocam şu halde, ev istiyorum valilerden. Yardım istiyorum. Çocuklarım okula gidemiyor. Hepsi gelip ağlaşıyor. Fener şeyine de ders olmuyor. Ekonomim vallahi hiç geleceğimiz yok. Yani kocam şöyle olmasa gene çoban olurdu, mala gidirdi, geçiniyorduk öyle. Ama şimdi o da hastaladı, hiç geleceğimiz yok. Hiç yemek pişirecek bile yemeğimiz yok.
Bizim elektriğimiz olsun, ders çalışabilelim. Onu istiyorum.
Konuş.
Nasıl yaşıyorsunuz? Nasıl?
Karanlıkta yaşıyoruz.
Takdir teşekkürler var duvarda. Kimin bunlar?
Şey şu ablamın
Ablanın. Kaç aydır elektriğiniz yok?
sekiz
Sekiz aydır.
ödevlerimizi yapamıyoruz. Babam hasta. Ondan.
Televizyon izleyebiliyor musun?
Hayır. İzleyemiyoruz.
Ne yapıyorsunuz kardeşlerinizle ders dışında?
Feneri anneme söylüyoruz, annem yakıyor. Onun ödevlerimizi yapıyoruz.
Evet, tamam. Alevciğim merhaba.
Alev konuş dün. Dün, dün abinle, amcanla konuş. Değil mi Alev? Alev ağla. Ağlama.
Neden konuşmuyor?
Ağlıyor hem de utanıyor.
Neden? Neden utanıyor?
Bilmiyorum.
Neden ağlıyor?
Babamı üzülüyor.
Babana üzülüyor. Şimdi
Şimdi babam hastaladı ya yaşamıyoruz. Yaşayamıyoruz.
yaşayamıyorsunuz. Kim yardım ediyor size aileden, köyden? İnsanlar yardım ediyorlar mı? Yeterince yardım alabiliyor musunuz?
Fazla almıyoruz.
Alamıyorsunuz. Buradan neler söylemek istersin? Bir
Evimiz olmasını istiyorum. Elektriğimiz olmasını. Bir de babamın iyileşmesini istiyorum.
karanlıkta yaşıyorsunuz. Kaç aydır böyle karanlıktasınız?
Sekiz aya yaklaşık.
Hiç televizyon izlemedin mi?
Hayır.
Nasıl ders çalışabiliyor musunuz akşam?
Hayır.
Neden çalışamıyorsunuz?
Ciğerimiz yok diye.
Peki ne istiyorsun?
Babamın iyileşmesini, bir de elektriğimiz olmasını, bir de ev, evimiz olmasını.
Evde karanlıkta nasıl yapıyorsunuz peki?
Fenerli.
Fenerle mi oturuyorsun hep?
E, evet. Ödevlerimi bitiremedim ki.
Ödevlerini bitiremediğin için mi?
Evet.
Karanlıkta ödevlerini geç mi yapıyorsun?
Evet.
Taner, kaç yaşındasın sen?
Söyle.
Taner.
Yok sen söyle. Ya yaşını söyle, ne oldu?
Niye ağladın?